Ben Kadıköy'de oturuyorum burada. Nazif Bey sokakta oturuyoruz. Deprem anında epey korktuk hepimiz. Bütün hep birlikte aşağıya inildi böyle bütün mahalle. Ağlayanlar, bağıranlar falan vardı. Telefonlarımız çekmiyordu. İlk anda depremde biz balkondaydık, çamaşır asıyorduk. Daha sonra içeriye koştuk. Ondan sonra bir daha sarsıldı. Orada zaten direkt merdivenlere çıktık. Epey yani sallandık, böyle düşüyor gibi olduk falan. Hani aşağıya indik. Aşağıda da herkes böyle korku içindeydi. Etrafa koşuşturuyorlardı. Ne yapacağız, ne edeceğiz. Yalın ayak indik yani hepimiz. Hiçbir şeyimiz yoktu. Ya biraz sakinleştik böyle bir nefesimiz yerine geldikten sonra bir eşyalarımızı falan aldık. İşte şimdi de buraya geldik. Şu an Müze Gazhane'deyiz. Burası sabaha kadar açık olacakmış. Burası Kadıköy Belediyesi'ne ait bir işletme. Buradayız. Burada geçireceğiz büyük olasılıkla sabah. Belki biraz daha hissedersek eve gidebilir miyiz? Yani henüz biz de bilmiyoruz ne yapacağımızı. Soğukta.
Tedirginliğiniz var mı şu an eve gitmekle ilgili?
Evet, tedirginliğimiz kesinlikle var. Eşyaları alırken bile çok korktuk yani. Onun dışında evde bir hasar var mı yok mu, bunu nasıl ölçeceğiz bunu da bilmiyoruz. Yani eski bir binada oturuyoruz. Yani toplanma yeri olarak da problemler yaşadık. Hani toplanma yeri nereye gidebiliriz? Bizi hepimizi neresi alacak gibi kaygılarımız, endişelerimiz de oldu. Yani telefonumuza hiçbir haber gelmedi bu arada. Hiçbir SMS depremdir, şudur budur bir şey olmadı. Hani dediğim gibi ilk anlarda da maalesef kimseye ulaşamadık. Benim ailem İzmir'de yaşıyor. İzmir'de de hissedilmiş deprem. Onlar da tabii korkmuşlar ama yani uygulamaları indirdim AFAD'ın, AKUM'un falan. O yani o şekilde bir çağrı yapabilirim diye düşünüyorum şu anlık. Yani çünkü bu bir öncü deprem miydi? İşte daha sonra daha büyük bir deprem mi olacak? Böyle bir korkumuz da mevcut.
Yani çok etkileyiciydi. Çok sallandık. Ondan sonra şimdi işte dışarı şey yaptık. Bu akşam burada durmayı düşünüyoruz. Ondan sonra bu şekil yani çok etkileyiciydi, sıkıntılıydı. Ondan sonra bu şekilde yani söyleyebileceğim. Yani arabada ya da işte burada alan sağlıyorlar. Ondan sonra o şekilde yapmayı düşünüyoruz.
Yani korku büyük. Aslında deprem anından daha çok deprem sonrasında da yaşanan tedirginlikler ve güvensizlikler bizi daha çok etkiliyor. Yani zaten İstanbul'da yani beklenen büyük bir deprem vardı. Bu da hepimize bunu hatırlatıyor tekrar ve tekrar. Korkutucu bir gündü yani hepimiz için. Bir yandan da böyle hani şeye de vurmaya çalışıyoruz, şakaya <laughs> vurmaya çalışıyoruz, şey yapıyoruz ama büyük bir gerçeklik var yani İstanbul'da binalar bildiğiniz gibi iyi durumda değil ve en büyük tedirginlik de burada başlıyor. Güvenli bir alanımız yok yani aslında.
Fakat yani şu an mesela Gazhane'deyiz ve bu geceyi burada geçireceğiz. Bizi işte hani bu tür alanlar şu an daha şey yapıyor, safe bir yere itiyor. Bir yaşam var aslında, biraz günü kurtarmaya yönelik böyle. Bu ekonominin de içinde olduğu ekonomik yetersizliklerin de bizi buna ittiği aslında. Yani 6 Şubat depreminde yaşadığımız o faciayı zaten hepimiz gördük. Şimdi işte İstanbul depremi, bu tür depremler ve ardından gelen artçılarla beraber de zaten bize birçok şeyin ön izlemesini veriyor burada. Ya ben en çok mesela şeydeyim, deprem yaşandı bugün, daha saniyesinde işte tabii ki de insanlar, yani sevdiklerimiz, annem beni aramaya çalışıyor ama ulaşamıyor. Telefonu açıyorum, hat çekmiyor. Yani bir sürü para ödeniyor aylık fatura olarak bu GSM operatörlerine. Ama karşılığında biz en ufak bir şeyde bile aslında geri dönüşünü alamıyoruz yani burada. Her taraftan yetersizlik ve <laughs> güvensizlik içindeyiz aslında. Ben böyle hissediyorum yani.
Ya evet, bir yıkım, can kaybı yok ama büyük İstanbul depremine de ne kadar hazırlıksız olduğumuzu gördük aslında. Hem binalar çok hasar aldı, yani benim sosyal medyadan gördüğüm kadarıyla, hem de bu yani depremde bile GSM operatörleri hemen kapandı. İnsanlar birbirine ulaşamadı. Bu aslında İstanbul depremine ne kadar hazırlıksız olunduğunun göstergesi. Bu kadar.
Ben de arkadaşlarım gibi deprem sonrası aslında yaşanılanlardan da anlayacağımız üzere mesela bugün Gezi Parkı'na kurulan çadırlar kaldırılmak istendi. Zaten var olan toplanma alanlarında bile bazı sıkıntılar çıktı. Yani hem İstanbul bu depreme hazırlıksız hem de açıkçası biz de vatandaş olarak hazırlıksızız bu depreme. Zaten binalar çok eski, kentsel dönüşümler yani yerinde değil. O yüzden biraz bugünü geçirmek üzerinden kuruyoruz ama daha büyük bir deprem var önümüzde ve ona dair bir şeyimiz yok açıkçası, öngörümüz yok. Ama bir deprem var ve o büyük bir deprem olacak, yıkıcılığı da yüksek olacak. Sadece bugünü geçirmek üzerinden bir şey kurguluyor herkes. Böyle.